21 Ocak'ta Güneş Plüton'la kavuşum yapacak. Evet, bu kavuşum çok özel ve anlatacaklarım bütün burçları ilgilendiriyor. Diyebilirsiniz ki Melysid her sene kavuşmuyor mu zaten Güneş Plüton'la? Evet, her sene kavuşuyor ama yıllar sonra ilk defa bir derece Kova burcunda kavuşuyor. Ve şimdi anlatacaklarımı bütün burçlar dinleyebilir çünkü hepimizi ilgilendiriyor. Şimdi Plüton son 2 senedir özellikle 2023 ve 2024'te pek çok konuyu kökünden salladı. Ve pek çok krizi bize aslında deneyimletti ve pek çoğumuz hayatımızın belli yönlerinde bir anda karşılaştığımız büyük krizlerle başa çıkmak zorunda kalmış olabiliriz. Asla bitmez dediğimiz şeylerin bittiğine veya hani bu böyledir deyip arkamızı yaslandığımız, çok güvendiğimiz konuların hiç de öyle olmadığına şahit olmuş olabiliriz. Fakat Plüton artık Oğlak Burcu'nun son derecelerindeyken bu yapıların en üst noktasını ve biraz da yozlaşmayı ifade ediyor. Her burcun 29 derecesi bir bilgelik içerir ama aynı zamanda gölge yönünde de bir yozlaşma içerir. Evet, biz dünya olarak veya birey olarak yapıları çok iyi anladık, kurumları, sistemleri artık çok iyi anladık ama bunların yozlaşan taraflarını da anladık. Yani o 29 kovadan çıkarken bize o yozlaşmayı da gösterdi. Ve şimdi Plüton'un o yıkım enerjisi geldi. 19 Kasım'dan itibaren de çalışmaya başladı. Ve bizler 2025'e Plüton Kova enerjisiyle girdik. Kova burcu hepimizin bu arada bireysel doğum haritalarında bir yerlerde var. Kova dediğim zaman hiç sadece Kova burçlarını kastetmiyorum. Hepimizden bahsediyorum. Dolayısıyla şimdi ise Kova burcunun bir derecesinde, yani en saf enerjisinde bir kavuşum yapacak. Yani gökyüzü diyor ki çayı koyun, yeniden başlıyoruz. Hatta şunu söylüyor, son birkaç yıldır önünüze engellerin çıktığını, bir şeyleri yapamadığınızı, bir noktada ilerleyemediğinizi, hep böyle bir sizin elinizde olmayan sistemsel krizlerle veya bürokratik engellerle mücadele ettiğinizi fark ediyor olabilirdiniz. Belki hani hayatınızda bir şeyler yapmak istediğiniz, adım atmak istediğiniz ama bir takım bürokratik engeller çıktı. İşte onu yapman lazım, bunu yapman lazım, şu da lazım, bu da lazım derken bazı insanlar tarafından önünüzün kesildiğine şahit olmuş olabilirsiniz. İşte Plüton Kova kolektif. Plüton Kova artık liyakatsizliğin biteceğini bize müjdeliyor. Artık herkesin hak ettiği yerde olacağını bize müjdeliyor ve bu yapıların özellikle gölge yönlerinin çökmekte olduğunu, o yozlaşan ne varsa hepsinin artık sona erdiğini ve yıkıldığını bize müjdeliyor.
Belki bizler şu anda hayatlarımızda tam göremiyoruz bunun yansımasını. Ya da ya Melysid öyle diyorsun ama 21 Ocak olmasına rağmen hala ben bunu yaşıyorum diyenleriniz belki içinizde olabilir. Ama yavaş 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 artık bu entegrasyon gerçekleşiyor olacak. Çünkü gökyüzündeki enerjiler bizlerin de hayatlarına bir şekilde yansıyor. Hatta özellikle de ilk etkiyi alacak olanlar doğum haritasında 0 ile 5 derece arasında gezegeni olanlar. Belki de hayatlarınızda son zamanlarda o kadar çok kriz deneyimlediniz, o kadar çok bir şeylerle mücadele ettiniz ki artık tükendiğinizi hissediyorsunuz. Çünkü Plüton enerjisi tüketir ve sonunda yok eder. Satürn gibi değil. Satürn böyle yavaş yavaş. Satürn de şimdi balığı bitirecek. Oraya da geleceğiz, oraya da geleceğiz. 2025 çok özel bir sene olacak ama Plüton enerjisi artık hani daha fazla gidemiyorum ben bittim deyip arkamıza yaslandığımız ve belki de bütün ümitlerimizi kaybettiğimiz bir anı, o düşüşün en dip noktasını anlatıyor. Ama şöyle de bir şey var, o en dip noktaya gelmeden de yukarıya çıkamıyoruz. Yani hep böyle ortalarda kaldığımızda, hep böyle biraz öyle biraz böyle biraz öyle biraz böyle ilerlediğimizde bazen o sıçramanın enerjisini kendimizde bulamıyoruz. O en dibe vurduğumuzda ancak aynı hızla sıçrayarak tekrar yükselebiliyoruz ve Plüton Kova bize şimdi bunu anlatıyor. Ve bundan sonra hayatlarınızda hangi konuda çabaladığınız halde bir şeylerin olmadığını hissediyorsanız, burada iki seçenek var. Birincisi, orası gitmen gereken yol olmayabilir. Ve artık Plüton Oğlak'tayken, yani son 2 senede bunu görmüş olman gerekiyor diyor gökyüzü. Belki de gitmeye çalıştığın yol senin yolun değil. Eğer öyleyse yolunu değiştirmek, hedeflerini değiştirmek veya ya iş yapış şeklini veya hedefe gitme şeklini değiştirmen gerekiyor. Bunu artık anlamış olmak gerekiyor diyor gökyüzünün mesajı. İkincisi, senin önünde belli şeyler, sistemler, yel değirmenlerine savaş açmak diye hatta bir tabir vardır. Bu şekilde büyük kurumsal yapıların yozlaşmış tarafları olabilir. Sen bunlar nedeniyle ilerleyemiyor olabilirsin. Yani mesela sen işini çok iyi yapıyorsundur ama işte falancanın bilmem nesi senin olman gereken yeri işgal ediyordur belki. Hani kariyerimde ilerleyemiyorum çünkü şu var, çünkü bu var. İşte başvursam da kabul edilmiyor diyorsundur belki. Önüne kapıların kapatıldığını, yüzüne kapıların kapandığını hissediyorsundur belki. İşte bu noktada eğer ki gitmen gereken yol doğru ama sistemsel bir engel varsa 21 Ocak'tan sonra bu engellerin de artık ortadan kalkmaya başlayacağını söylüyor gökyüzünün mesajı. O yüzden bu noktada kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Ben bir şey istiyorum.
Bu her şey olabilir bu arada. Çabaladığınız, içinden çıkmakta zorlandığınız, ulaşmaya çalıştığınız her şey. Hayata dair hedefleriniz olarak düşünün. Ben buraya gitmek istiyorum ama sürekli gidemiyorum. Sürekli aynı kısır döngünün içindeyim. Bir, gitmem gerekmiyor mu acaba oraya? Benim başka bir yere mi gitmem gerekiyor? Yanlış bir hedef mi koydum kendime? İki, üç tane aslında gitmeye çalıştığım yol mu yanlış? Başka bir yolumu seçmeliyim. 3, hayır, gitmeye çalıştığım yol da doğru, gitmem gereken yol da, hedef de doğru ama önümde bazı kokuşmuş, yozlaşmış engeller var diyorsan, işte üçüncü olana denk geliyorsa seninki, şimdi Plüton Kova bütün bu engellerin artık önünden kalkacağını söylüyor. Ve artık belki de bugüne kadar sana açılmayan kapıların açılacağını söylüyor. Yani enerjini topla, motivasyonunu topla, kendine gel ve önce kendine bu soruları sor. Gerçekten olman gereken şeyi mi istiyorsun? Yoksa aslında hayır ya, bu da olmayabilir mi diyorsun? O zaman gökyüzünü arkana almış olacaksın. Ve bir derece Kova burcunun da özel bir anlamı var. Hatta Kozminski sembolleri var yine astrolojide kullandığımız. Şimdi bu sembol bir harp müzik aletinin önünde böyle harp çalan bir melek olarak temsil ediliyor. Bazı yerlerde de güneş ışıklarıyla pembeye dönüşmüş bir bulutun içerisinde gülümseyen bir insan yüzünü ifade ediyor. Yani şu aslında sembolik anlamı, yüksek yaratıcılık potansiyeli, yaratım potansiyeli, yaratımın yeniden başlaması. Yani bir şey belli bir noktaya geldi, belli bir doygunluğa ulaştı ama yozlaştı. Şimdi onu yıkıp yeni bir sistemin ortaya çıkmasından bahsediyor. Topluma hizmet, ilahi rehberlik, yine Kozminski sembolleri içerisinde olan anlamları. Ve klasik astrolojide de bir derece en saf enerji, bir burcun 0 ve 1 derecesi. Mesela doğum haritanızda da eğer bu derecelerde gezegeniniz varsa aslında o burcun en saf ve en böyle henüz olgunlaşmamış, dönüşmemiş enerjisini ifade ediyor. Evet, 29 derece bir ustalık. 2025 bunu da gösterecek bize ama aynı zamanda gölge yönü bir yozlaşma. Bizim yapmamız gereken yozlaşma olan tarafını görüp onlara arkamızı dönmek ve ustalık tarafından alacağımız mesajları almak. İşte astroloji ancak böyle en iyi şekilde kullanılabilir. Ve burada kendimize sormamız gereken bir diğer soru ise, Kovanın kolektif yönünden dolayı ben hem kendime hem de bir başkasına nasıl faydalı olabilirim? Yani sadece kendime değil, yaptığım bir şeyde kendime faydalı oluyorsam, başkasına da fayda sağlayabiliyorsam ancak o zaman yükselebileceğim çünkü bundan sonraki süreçte. Sadece kendine veya bir zümreye faydalı olmayı, belli bir zümreye faydalı olmayı ve diğerlerini yok etmeyi planlayan anlayışların bu noktada çökeceğini söylüyor sistemsel mesajlar. Yani ben var olayım ama başkaları olmasın. İşte bu kolektif değil. Bu bir derece kovadaki Güneş ve Plüto kavuşumunun karşıtlığı değil. Ya da ben arkamı sağlama yasladım, benim arkam sağlam, bana hiçbir şey olmaz diyen liyakatsizlerin de bir bir döküldüğü, bir bir o ne yapıyorlarsa onun artık bundan sonra ortaya çıktığı bir dönem olacak Plüton Kova dönemi ve özellikle 25 Ocak'ta da ilk adım atılıyor olacak. Evet, geçti 19 Kasım'da ama Güneş'le daha ilk kez kavuşum yapacak Plüton. O yüzden bu heyecan verici. Peki şu anda hani genel hatlarıyla burçlar için konuşacak olursak, burçların enerjisi için neler söyleyebiliriz? Koç burcu için bu. Öncelikle liderlik yönünü daha çok ön plana çıkartmak anlamına geliyor. Ve belki de bulunduğun ortamda, gelecek hedeflerinde artık yeni bir değişim ve dönüşümün kapısının sana açılacağı, o yükselme potansiyelinin daha çok ortaya çıkacağını söylüyor. Belki hani bir pozisyonda sıkıntı yaşıyordun, yükselemiyordun, işte önüne engeller çıkıyordu. Bu engellerin kalkacağı bir döneme işaret ediyor. Ama ne söyledim? Burada tekrar altını çiziyorum. Belki o hedef senin için yanlış olabilir. Bunu bir daha düşün. Hedef doğru gittiğin yol yanlış olabilir. Yine bu da var. Üçüncüsü, gerçekten yozlaşmadan dolayı önün kapandıysa sevgili Koç burcu, bu üçüncüsünü açacak Plüton Kova. Eğer ilk ikisinden kaynaklıysa onu senin değiştirmen ve düzeltmen çok önemli olacak. Yani fark etmen burada anahtar nokta oynuyor. Anahtar bir konumda oluyor. Ve sevgili Boğa burcu, burada artık kariyer hayatının üzerinde yine senin etkili, hayatının amacını ortaya koyacağın ve hayat amacın neyse ona yönelik yeni bir hayata başlayacağını söylüyor. Bu hemen 21 Ocak'ta olacak olan bir şey olmayabilir ama bundan sonra artık benim hayattan beklentim budur, isteklerim budur dediğin ve peşine düştüğün pek çok şeyi de belki artık geride bıraktığın, eskiden yaptığın pek çok şeyi artık yapmayacağın bir süreç belki de seni bekliyor olabilir. Ve sevgili İkizler Burcu, inandığın, güvendiğin pek çok şey yıkılmış olabilir.
2023-2024 güvendiğin dağlara karlar yağmış olabilir. Ama artık 21 Ocak'tan sonra yeni güven bağları inşa edeceğin, yeni bir anlayış sistemine geçeceğin ve hayata dair vizyonunu, yönünü yeniden belirleyeceğin bir süreç seni bekliyor. Bazı ikizler burçları hatta uzak yerlere gitmek isteyebilir ya da yeni bağlantılar kurmak isteyebilir. Belki bugüne kadar size yabancı olan yerlerde yaşamak ya da yabancı insanlarla iletişimde olmak ya da onlarla birlikte bir yola çıkmak, yani alışkın olduğunuz şeyin dışına çıkmaktan bahsediyor gökyüzünün mesajı. Ve Yengeç burcu için evet, o beklediğiniz paralar belki bir türlü elinize geçmedi. Belki maddi anlamda, hani finansal anlamda daha güçlü olmam gerekiyor benim dediniz. Burada olmamam gerekiyor. Bu para benim hakkım, bana gelmesi gerekiyor. Niye gelmedi dediniz. İşte şimdi 21 Ocak'tan sonra açılan kapılar sana yeniden bir doğuş sürecini başlatıyor. Belki de o paralar artık sana gelmeye başlayacak. Hakkın olan neyse artık almaya başlayacağın bir dönem. Ve aynı zamanda çözmeye çalıştığın şeyler de vardı. Yengeç burcu sırlar vardı. Acaba ne iş dönüyor, ne oluyor? Çok merak ettiğin şeylerle ilgili artık gerçeklerin de ortaya çıkacağını söylüyor gökyüzünün mesajı. Ve sevgili aslanlar, ilişki konusunda artık kaderinizi yeniden yazdığınız bir süreç. Hangi ilişki olmuyor? Hangi ilişkiler yürümüyor? Hangi ilişkilere şans vermeniz gerekiyor? Bunu göreceğiniz bir süreç başlıyor. Zaten o yaşadığınız krizler size bazı şeyleri gösterdi. Bazı noktalarda size işaretler gönderdi. Şu ilişkiler yürümüyor dedi. Bu ilişkilere gitme artık dedi. Artık seçim senin elinde. Gitmezsen yeni bir süreç seni bekliyor sevgili Aslan Burcu. Ve sevgili Başaklar, günlük rutinleriniz, iş hayatınız, artık bunlarla ilgili belki de radikal değişiklikler yapma dönemi geldi. Hani hep böyle gitmesin artık, bu devran dönsün. Bir noktada benim de yüzüm gülsün diyor olabilirsin sevgili Başak Burcu. Gökyüzü diyor ki, peki sen neyi değiştirdin? Neyi farklı yapıyorsun? Geçen seneden daha farklı olmak istiyorsun mesela kariyerinde. Peki senin farklı yaptığın bir şey var mı? Kendine bir şey kattın mı? Bir yeteneğini geliştirdin mi? Yeni bir şey öğrendin mi? Eğer bunları yaptıysan artık iş hayatında veya çalıştığın yerde daha görünür olacağın bir süreç seni bekliyor diyor. Belki bir devrimden bahsediyor. Belki bir günlük rutinlerinde bir değişimden, iş değişikliği olabilir bu, yaşam şeklinde bir değişiklik olabilir. Hepsiyle ilgili ama sana şu soruyu soruyor. Son 2 senede ne yaptın?
Çünkü astrolojik açılar geliyor ama bize de hep bir soruyor, hani ne yaptın? Yaptığına göre veriyor. Hani böyle şey gibi düşün, mezuniyette bize sınav yapıyorlar ya, hani sınav olup ondan sonra mezun oluyoruz. Bir sınav gibi düşün. Bir sınava giriyorsun ve sonunda ne biliyorsan, neye çalıştıysan o konuda başarı elde ediyorsun. Böyle bir süreç sevgili Başak. Ve sevgili Terazi Burcu, artık yaratıcılığının çok yükseleceği bir zaman dilimi olacak. Fakat 5. ev düzeyinde özellikle de sanatla ilgili projelerin, işlerin varsa, yaratıcılığını kullanacağın bir işte çalışıyorsan, bu konuda önünün çok açılacağı bir zaman dilimi, kendini, gücünü, potansiyelini en iyi şekilde göstereceğin bir zaman dilimi seni bekliyor. Fakat aşk konularında da çok yanıldın diyor sevgili Terazi Burcu. Hala yanılmaya devam etmek mi istiyorsun? Bak Güney Ay düğümü de sendeydi. Yoksa bir noktada bir şeylere artık dur demeyi mi seçiyorsun? Bu noktada artık karar vermen gerekiyor ki o çayı koyup yeniden başlayabilesin. Biraz hani özellikle aşk ve ilişkiler konusunda gittiğin yolu ya da istediğin şeyi yeniden bir gözden geçirmen gerektiğine işaret ediyor. Ve sevgili Akrep Burcu, şimdi burası sizin yaşam alanınız, eviniz, aileniz. Ve sevgili akrepler, bu noktada önemli kararlar verebilirsin. Hatta belki bazı akrep burçları önümüzdeki dönemlerde evlilik kararı verebilirler ya da evlilik kararlarını sorgulayabilirler. Belki evlilik istiyorsun ama gerçekten istiyor musun? Bunu düşünebilirsin. Ya da hayatındaki kişiyle gerçekten evliliğe mi gidiyorsun yoksa gitmiyor musun? Bu konu gündemine gelebilir. Bir ev almak, taşınmak, kendi düzenini kurmak veya kendine ait bir yaşamın olması akrep burçları için çok öncelikli olacak önümüzdeki dönemde. Aynı zamanda aileyle olan bağlarının güçleneceği bir zaman dilimi olacak. Ailede küslükler varsa barışmayla sonuçlanabilir. Eğer ki hane içerisinde anlaşmazlıklar varsa da artık Plüton kökünden bir çözüme gidilmesi gerektiğini söylüyor. Ve yay burçlarına geçtiğimizde yaylar böyle kısa vadeli planlar, yakın arkadaş çevresi, bu açıdan çok fazla hayat üstünüze gelmiş olabilir. Hep böyle bir plan kuruyorsunuz, yarım kalıyor veya böyle kardeşler, işte kuzenler, yakın arkadaşlarla ilgili sosyal anlamda sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızda hiçbir sorun yok ama insanlar sorun çıkartıyor olabilir hayatınızda. Şimdi bu kavuşum etrafınızdaki insanları, olayları daha iyi anlamlandırmayı size ifade ediyor. Ve bu süreçte hep iptal olan kısa süreli buluşmalarınız, görüşmeleriniz olduysa bunların sebeplerini, gerçekleri görmenizi sağlıyor.
Ve aynı zamanda artık bundan sonra hani hangi yöne gitmek istiyorsanız onu daha net göreceğiniz, kısa vadeli planlarınızın da daha az dalgalanacağı bir süreç. İşte tam buluşacağız, buluşamıyorsunuz. Tam işte şuraya gideceğim diyorsunuz, belki önünüze bir şey çıkıyor. Ya da durduk yere bir arkadaşınızla sorun yaşıyorsunuz ve bütün hani gününüz onu düşünerek geçiyor olabilir. Yakın çevre ilişkileri ya da kardeşlerle yay burçları böyle bir gergin süreçler yaşamış olabilirler. İşte bunlarla ilgili gerçeklerin görüldüğü, ortaya çıktığı ve değişim dönüşümün başladığı bir süreçten bahsediyor. Ve sevgili oğlaklar, Plüton sizin burcunuzdan çıktı, artık para evinizde. Evet, o yıkımı nasıl yaşadınız son 2 senede? Neleri değiştirdiniz hayatınızda? Buna göre artık para, güç size geliyor Oğlak burçları. Ama en önemlisini biliyor musun burada? Kendine değer veriyor musun? Ve o öz değerinde neler var? Yani diyor ki değer verdiğin şeyler değişmiş olmalı sevgili Oğlak. Özellikle son 2 senede çok değer verdiğin ama aslında hiç de değerli olmayan bazı şeyleri keşfetmiş olmalısın diyor. Belki de o peşinden koştuğun şeyler aslında senin için o kadar önemli değil. Sana bir katkı yapmayacak. Bunları fark etmiş olmalısın diyor. Asıl değerli olanın ne olduğunu görmüş olmalısın diyor. Eğer gördüysen şimdi maddi anlamda ve manevi anlamda güçlenme zamanını işaret ediyor. Ve sahip olduklarının daha da artacağını, yani dünyalıktan bahsediyorum, maddi kaynaklardan bahsediyorum. Bunun daha da artacağını ve senin de bunları daha iyi artık yönetebileceğinden bahsediyor. Ama hayatında gerçekten değerli olan şey nedir? Bunu hala sorgulamadıysan mutlaka sorgula sevgili Oğlak Burcu. Çünkü gerçek değerlerin üzerine yükselecek Plüton'un enerjisi. Ve sevgili Kova burcuna geçtiğimizde, evet Kovalar, Plüton sizin burcunuza geliyor ve artık kendinizi ortaya koyma zamanı, marjinal fikirlerinizi, hayattan beklediklerinizi, ne istediğinizi artık daha net söyleme zamanı sizi bekliyor. Ve pek çok Kova burcu kendi içinde potansiyel olarak duran ama gerçekleştirmediği versiyonuna kavuşacaklar Plüton Kova burcunda. Yani şöyle düşün, sen şu anda bir hayat yaşıyorsun değil mi sevgili Kova burcu? Ama senin içinde başka potansiyeller de var ve onları henüz hayata geçirmemişsin. Hani bazen deriz ya, aslında şöyle yapsam da böyle olurdu. Aslında bunu da yapsaydım şu olurdu. Şu yoldan gitseydim hayatımda şu değişirdi dediğimiz potansiyeller. İşte hayat sanki orada adeta bir zaman kapısı aralıyor senin için ve o farklı potansiyellerin arasında geçiş yapma imkanını sana veriyor.
Yeter ki kendi iraden üzerinde kontrol ve güç sahibi ol sevgili Kova burcu. Yani kendini yönet sevgili Kova. Aslında bu konuda çok fazla sınav oldu son 2 senede. Kendinle ilgili pek çok değişim, dönüşüm, sarsıcı olay yaşamış olabilirsin. Ama artık kendi iraden üzerinde hakimiyet sahibi olman gerektiğini söylüyor. Bunu yapan Kova burçlarının çok şanslı olduğunu göreceğiz önümüzdeki dönemlerde. Ve sevgili Balık burcu, 12. ev yani yaratıcılığın, bilinçaltın, korkuların, gizli düşmanların hepsiyle yüzleşme zamanı. Şimdi bu sana kötü bir şey olarak gelmesin kulağına. 12. ev deyince herkes korkuyor. Korkulacak bir şey değil. Şöyle düşün. Bir denizin dibinde çöpler var. Bir şekilde bu, hani sen denizin yüzeyinde yüzüyorsun ama büyük bir keyifle. Ama dibi pis. Aslında mikrop alıyorsun orada yüzerken. Şimdi bu 12. eve gelen Plüton ne yapıyor biliyor musun? Altındakini yukarıya çıkartıyor. Diyor ki bak burada böyle çöpler var, bunları temizle. Aynen böyle bir şey sevgili Balık burcu. Hayatının tortularından kurtulma enerjisinden bahsediyor. Kendi enerjini yeniden tanımlamak, kendi saf enerjine ulaşmak için bir dönemden bahsediyor. Belki bu süreçte biraz yalnız olmak isteyebilirsin, kendi içine çekilebilirsin. Ama bilinçaltında engelleyemediğin şeyler, tutkuların, vazgeçemediklerin ama senin içinde olmaması gereken şeyler neyse artık bunlarla ilgili bir değişim ve dönüşüm zamanı. Yani iradenin, aklın, mantığın, duygulara, alışkanlığa, o otomatik pilotta yaptığımız her şeye kontrol ve dikte ettiği bir zamandan bahsediyor. Evet, bu özgürleştirici bir enerji ama kendi iradeni kontrol etmen gerekiyor sevgili Balık burcu. Yaptıklarını kontrol etmen, eylemlerini kontrol altına alman, her yaptığın davranışı bilinçli bir şekilde yapman gerekiyor ki bu enerjiyi arkana al ve güçlen. Çünkü 12. evini bilinçli bir şekilde güçlendirmek demek, hayatta her istediğini de elde etmek demek sevgili Balık burcu. Şimdi Satürn senin burcunda, Neptün senin burcunda. Biraz kafa karışık, bir taraftan sorumluluklar ama Mart ayında ve Mayıs ayının sonunda bunlar da çıkıp gidiyor olacaklar senin burcundan. Ama asıl gerçek gücünün farkına varman gereken dönemde 21 Ocak'la birlikte başlıyor sevgili balıklar.